Bilmiyorum, öyle diyorlar. Nerelisiniz?
Deniz çok sıcak bulduk. Yani bizim Gökçeada'ya göre, yani Gökçeada Haziran Temmuz'da böyle bir su bulamazsınız. Yani bayağı sıcaktı. Güneş zaten yakıcı bir güneş yine. Yani hemen hemen Kasım ayındayız. Ona rağmen güneşin yakıcılığı devam ediyor. Geldik şöyle bir baktık, yani girenler de bayağı var. Çok da zevk aldık. Açıkçası suyu bayağı kaliteli, temiz. Çok da böyle sığ değil. Ailecek geldik, böyle vakit geçiriyoruz. Buradaki hava sıcaklığı şu anda 26-27 derece araba termometrelerinde. Normal güncel hava durumlarında 22-23 derece. Mesela Yüksekova, Iğdır, Van, Ağrı şu anda eksi derecelerde, eksi 3. Hatta geçenlerde kar yağdığı da görülmüş. Şurada mesela şu an denize giriyoruz.
Artık kış gelmeye başladı. Biz de dedik buraya bir tur atalım dedi. Gezme böyle sahili gezmek, denize girmek. Öyle. Yani bu mevsimde burası güzel. Yazın burası çekilmiyor. Biraz termer var ama şimdi hava tam tam. Tam güzel. Dört dört. Valla biraz yüzdük, biraz girdik. Bir de şimdi kuma gireceğiz. Böyle.
Türkiye'nin birçok yeri, birçok noktasında kar var, yağmur var ve Kızkalesi olarak daha halen sıcak bir havadayız, sıcak bir aydayız. İnsanlar arkamda denize giriyorlar. Müthiş bir denizimiz var. Ben herkesi Kızkalesi'nin, Mersin'in bu güzel denizine, bu mavinin en yoğun olduğu noktaya bekliyorum. Denizin tadını çıkartmaya. Gerçekten Kasım ayrıcalıklı bir ay. Hem sakin, fiyatlar uygun ve her insana, her kesime hitap edecek konaklama tesislerimiz mevcut. Biz herkesi bekliyoruz bu güzel denizin tadını çıkartmaya. Kasım'ın sonuna kadar da bu sıcaklık gidecektir. Özellikle deniz çok geç soğuyor. Nedense Türkiye'de herkes Temmuz ve Ağustos aylarında tatil yapıyor. Oysa ki Eylül, Ekim, Kasım'ın sonuna kadar rahatlıkla denize girebiliyor. İşte Kızkalesi'nin denizi de böyle bir deniz. 26 derece, 24 derece Kasım'ın sonuna 24 derece civarında olmuş oluyor. Herkesi bekliyoruz bu denizin tadını çıkartmaya. Uluslararası Çukurova Havalimanı otobanla beraber Kızkalesi ve Mersin turizmi çok farklı bir noktaya gelecektir.